Gidin midden gir.
Abi çok iyi çalıyor.
Ben hamam tarafındayım. Viper var. Reis.
İki kişi mid. Abi 105 vurdum. Headshot atıyorum ölmüyor ya.
Sakin ol.
Lan B gel.
Sinirlenme reis.
Portaldan gir portaldan.
Labda bir tane. Hiç.
Lan gir çözüyor.
Abi ben öldü sandım çözen ya.
Hani gel abi gel gel.
O iki.
Gel dön şimdi dön şimdi portaldan dön. Portaldan gir gir. Gir abi gir kur.
Şey var dikkat.
Kur abi. Oğlum adamlar gitmemiş ki pusuyorlarmış.
Ben dedim abi.
Gel be gel ya.
Erken değil abi adamlar pusuyorlarmış.
Window.
Oy! Selçuk ultim var, Selçuk ultim var. Oo! Kayıt pardon. Gir abi.
Biri Window'da söyleyin.
Biri window.
Bir tane window. Long geldi long.
Long long long.
Abi HS attım gitmedi ya.
Oy.
Abi Jett'in ultisi ne zaman geldi ya?
Girdim.
Bence B'ye dönelim.
Oynayalım
B'ye
Lambada lambada.
abi.
dön, B'ye dön, B'ye dön, B'ye dön.
Abi o.
Ananızı.
Abi girmişiz niye dönüyor?
Birini canlandırabilirim.
Lambada jet var.
Oğlum portal.
Üstünden atla geç.
Ultin var.
Jet'e ben vurmuştum.
Solda solda.
Lambada lambada. Nice. Teleport geldi.
Portal geldi.
Alırsın onu.
Nerede?
Portalda. Oy.
Lab bir tane.
Oğlum adam arkanıza kamera atmış.
Abi oha.
Abi içeride ya.
O ne o?
Abi adam çok iyi kaçtı.
Ya kur abi. Bendeymiş oğlum bomba söylesene ha.
Window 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 window.
Tamam bomba sen.
Helal.
Ben atmadım.
Adamlar attı ya. Brimstone.
Lan.
Geç gidelim mi? Gidelim mi? Ulti atıyor zaten.
Drop.
Gidek gidek gidek.
Çıkışa dikkat edin. Sağa sola gidiyorsun.
Canı az olan var mı? Burada burada burada. Abi bu jett ne ya?
Abi o ne ya?
Low HP.
Oha 3 kişi burada.
Adamlar kendilerinden eminler full. Sağda sağda sağda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi bu eli nasıl kaybettik ya? Ya. Mala bak hele. Mala bak hele.
Öyle.
Ne?
Jett geliyor hamamdan.
Şun lan. Aferin.
Helal lan.
Bariyer.
<laughs> Kendime.
Kal orada. Bir düşman. Tertemiz.
Bir hamam var, bir mid var. Jett midde dikkat edin. Jett'in guardini var, headshot gider direkt, haberiniz olsun. AWP mid tarafına bak sen.
Düşman kaldı.
Biraz.
Oh.
Mid'de adam oğlum işte.
Bak bak burada adam. T-spawn'da. Oy!
Uf.
Daha çok çalış.
O ne lan?
Ha.
Benim olduğum yerde.
Abi şu an ya keşke sövebilsem ya. Şu iki salağa.
Ben sonra niye ban yedim?
Sonra ağzını kapatmışlar sanki ama.
Çok daraldım ya.
Ulti boşuna mı bastım?
Bir düşman kaldı.
Hamamda.
Hamamda.
Oğlum bu ne lan, Vandal'a bak.
Düşman kaldı.
Low HP, low HP. Ya. Evet.
Mesaj verildi. Düşman kaldı.
Tamam orada hamamda. Adam hamam lambalarda işte hamamda bu duvara attı. Şey önündeki duvara.
Long.
Spike burada.
Abi sıçtı adam ağzıma.
Bir düşman.
Lan sen mi attın bunu?
Evet.
Savunucular kazandı.
Adam pompalı açtı.
Gümüş adama bak 12 kilo almış Allah'ın izi.
Allah'ım.
Arkadaşlar son dereceli maçı bakalım nereye yapacak.
Ben dedim plat çıkmazsa şerefsizim bak o derece.
Yok abi gold.
Plat çıkacak izle.
MVP olmuşuz. Altın 2.
Ya.
Aa ben de 6-2'ye terfi ettim lan şimdi.
Emre şerefsiz çıktı arkadaşlar.
Ben de gümüş oldu.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bu tür videoların gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın.
Aynen öyle. Aynen öyle.